Ne oluyor ya?
Gelsene, bir şey söyleyeceğim.
Buradan söyle.
Önemli Selin. Gel. Hayatımızı değiştirecek bir şey.
Söylediklerini beğenmezsen hemen inerim ona göre. Evet. Neymiş hayatımızı değiştirecek şey? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Bıraksana beni. Ya beni resmen kaçırıyorsun sen eşofmanlarla.
Sen benim sevgilim olana kadar seni bırakmayacağım. Ben böyle bir karar aldım. Ne zaman ikna olursun o zaman seni bırakırım.
İmdat! Kaçırıyorlar, yardım edin! Ya sen manyaksın. Ya delirdin mi sen ya?
<laughs> Evet delirdim, delirttin beni.
Bak Ali, hiç şansın yok. Beni bırak yoksa çok kötü olur.
Ya sus bak şarkı söylerim ha.
İmdat!
Sus! Tıp!
Senden nefret ediyorum.
Et. Et.
İmdat!